Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir difenbahya üretim şeklini anlatacağım. Farklı olması ne? Şöyle anlatayım, direkt konuya geçeyim. Ee, bunlar benim çürümüş olan difenbahyamın sağlam kısımlarından kestiğim parçalar. Gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir şey yok. Normalde işte okuduklarımızda, daha önce benim uyguladıklarımda hep üzerlerine e, hava almasın, çürümesin diye en üst kısımlarını hamur ya da e, erimiş mum sürüyordum. Neden? Çünkü hava almasın, çürümesin diye. Ama bu kez denemek istedim açıkçası. Aynı diğer kaktüs üretimlerinde olduğu gibi kestikten sonra her iki tarafının yarası kurusun diye hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım ama. Yani ne e, tarçındır, nedir, ne üzerine farklı bir e, hava etkileşimini kapatması için herhangi bir şey atmadım. Şu şekilde bunların saçaklarını yok sayalım. Boşken, tamamen boşken bu şekilde şeye bıraktım, peçete üzerine bıraktım ve sekiz dokuz gün tamamen kuru olarak beklettim. Tamamen kuru olarak beklettim. Sonra ne yaptım? Gördüğünüz gibi altında falan hiçbir şey yok. dokuz gün sonrasında bunu sadece şu kadar, çok az, yani gördüğünüz gibi elimdeki çay bardağı, çay bardağının tabanında bir santim kadar su olacak şekilde sade su, normal musluk suyunun içerisine bunları hepsi birine sığmadığı için iki iki bıraktım. Hiçbir şey yapmadım. Dediğim gibi gördüğünüz gibi çürüme şeklinin haliyle kalmış durumda burası. dokuz on gün dışarıda beklettiğim için tamamen kurudu üstü. Tabanı da kurumuştu. Kestiğim yöne doğru bardaklara doldurdum yalnız. Kesilen alt kısım suyun içerisine, üst kısım boşlukta kalacak şekilde. Dediğim gibi fazla su değil arkadaşlar, bu kadar. İkisinde de gördüğünüz gibi bu kadar. Bunlar tamamen buharlanıp yok olduğu zaman yine bu kadar, bir parmak kadar ancak su doldurdum ve o şekilde beklettim. Nerede beklettim? Ne çok güneş alan ne de tamamen kuru bir yerde bek-, şey gölge bir yerde beklettim. Zamanla baktım ki küçük küçük köklenmeler olmaya başladı. Bu beni mutlu etti ve denememin doğru yolda olduğunu anladım. Şimdi ne oldu? Gördüğünüz gibi her birinden ikişer üçer tane yaprak filizleri vermiş durumda. Hatta daha gördüğünüz gibi birinin yanından yeniden vermeye çalışıyor.
Hepsinden de başarılı oldum. Gördüğünüz gibi bu daha çok güçlü. Bu daha yeni oluyor. İnce, muhtemel ancak kendisini toplayabiliyor ama kök çıkarmış gördüğünüz gibi. Ve bunların köklerinin güçlendiğini anladığım için şimdi toprağa ekimini yapacağım. Özellikle çekmek istememin sebebi buydu. Farklı, yani çok sulu bir kaba değil, sadece nem alabileceği bir kaba yerleştirmenizi istiyorum. Sabırla beklemenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü iki üç ay sürdü. Belki de daha uzun bir süre. Tarih atmadım. Başarılı olacağımı düşünmediğim için deneme yaptım sadece. Ama başarılı oldum. Eminim üç ay olmuştur net. Fazlasını bilmiyorum. Siz gözlemlersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saksıma ekimini geçeceğim. Ee, ama bu menekşe saksım. Gördüğünüz gibi oldukça çok delikli. Bunu ne yapacağım? Şöyle tabanına kiremit kırığı var. Suyu çok birden atmasın diye. Şöyle iki tane atacağım. Aralarından zaten süzülme gerçekleşir. Buna özellikle torf istiyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz sevinirim. Diğer videolarımda mutlaka e, izlediyseniz anlatmışımdır. Kaktüsler normal bahçe toprağında dahi çok rahat gelişebiliyorlar ama bunlar kökleri biraz daha hassas difenbahyanın. O yüzden torf ya da çok daha geçirgen, elinizde olabildiği kadar geçirgen, verimli bir toprak olmasını, onun kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle doldurdum. Nemli gördüğünüz gibi toprağım. Islak olmayacak, sadece nemli. Ve şu şekilde itmeden, sıkıştırmadan sadece toprağı görebileceği şekilde, tutunabileceği şekilde bırakıyorum. Çok yerleştirmek için sıkıştırırsam toprağı ya da itersem hassas olan o narin yeni köklenmeye başlamış olan saçakları kırılır. O yüzden şu şekilde sadece aralarına toprak koyup şöyle bir tıklamayla toprağın her yerine yerleşmesini istiyorum. Biraz daha hassas olmak istiyorum bunda. Çünkü çok severek yetiştirdiğim bir ürün. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle ipliklerini alayım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle diğer e, üretimlerde elimle bastırıp sıkıştırıyorum ama bunda öyle bir şey yapmıyorum. Sadece bu şekilde tıklamayla yerleştirmiş oldum. Bunu buna yerleştirdim. Ne yapacağım? Sulamayla bu zaman içerisinde kendiliğinden sıkışacaktır. Bu da benim Yoğurt kabım, herhangi bir yoğurt kabı. Gördüğünüz gibi bunun içerisindeki gözenekler daha küçük. Arıtma, suyu arıtma, atma yerleri daha küçük. Buna herhangi bir ek, üst, ek olarak içerisinde herhangi bir şey atmayacağım. Bu normalde bu difenbahya fidelerim için büyük bir saksı ama elimde bu var. Ben olan neyse onu değerlendirmekten yanayım arkadaşlar. Her şeyi özenerek satın almak biraz bana müsriflik geliyor. Elinizde ne varsa onu değerlendirirsek geri dönüşüm olarak hayatımıza, çevremize biraz daha katkıda bulunacağımızı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok az bir toprak attım. Doldurmayacağım çünkü fazla gelir yoksa. Çok ıslak kalacağı için çürüme gerçekleşir. Aynı kaktüslerde olduğu gibi saçaklarını görüyorsunuz ne kadar güzel gelişmiş durumda. Şöyle toprağa koyduktan sonra onlar kendi hizalarında duracaklar. Şöyle dolduruyorum. Sadece toprağın ağırlığıyla, elimle bastırmıyorum arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Evet arkadaşlar, difenbahyalarımız bildiğiniz üzere çok gelişebilen ve nankör bir bitki değil. Kesinlikle salon bitkisi. Çok görkemli bir bitki ve hızlı gelişen bir bitki. Evet, şu şekilde sallamak yeterli olacak. Şöyle. Basmayacağım, kesinlikle bastırmayacağım toprağı. Evet, böyle. Sulaması ne zaman yapacağız? Her zamanki gibi toprağımız nemli olduğu için bunda iki üç gün beklemem yeterli. Daha yeni olduğu için bunlar kaktüslere göre biraz daha e, suyu daha çok seviyorlar. Yine kurudukça sulayacağız ama tamamen toprağın e, kurumasını beklemeyeceğiz. Üzerinin kuruması yeterli olacak. Yine takip ettiğimizde tabanının çok ıslak olduğunu fark ediyorsak sulamamızı geciktirebiliriz arkadaşlar. Evet, difenbahyamızın farklı üretim şekli, filizlendirme şeklini anlattım sizlere. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Ee, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Bilgiler öncesinden de söylediğim gibi paylaşıldıkça güzeldir diye düşünüyorum. Bana katılanlar varsa kanalıma üye olmalarını bekliyorum şimdilik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar.